Merhaba sevgili arkadaşlar, Çıkış Kapısı'na hoş geldiniz. Öncelikle acil K P altı e, Galaktik <laughs> Aktivasyon videoma verdiğiniz cevaplar için çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu şekilde yalnız olmadığımızı idrak ediyoruz. Zaten yalnız olmadığımı idrak ettiğim için ben de hani başkalarından tiyolar aldığım için sizinle paylaşmak istedim ve inanılmaz enerjiler vardı. Sadece hani böyle uh, enerji değil ama hani aydınlanmalar e, oluşmaya başlıyor bir şekilde. Ve bunu paylaştıkça görüyorsunuz ki bu sizin hayal gücünüz değil, bu bir gerçeklik ve bu gerçekten yaşanıyor. Başkalarıyla da, e, başkaları tarafından da tecrübe edilen şeyler. E, gerçekten de öyle. İnanın çok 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 fazla insan e, olumlu gelişmeleri hissediyor. Yeter ki bu beyin yıkama süreçlerinden uzak duralım, televizyonlardan, propagandalardan, reklamlardan, anlatabiliyor muyum? Hani kendi başımıza durabilelim, iyi insanlarla konuşabilelim. Şimdi e, doğayla <laughs> baş, baş, baş başa durabilelim. Şimdi bu aydınlanma çağına girmemizi, e, girdiğimizi ifade eden bazı tiyolar var. Bu tiyolar illaki sizin de karşınıza çıkıyordur. Dikkat edin. Benim mesela size söyleyebileceğim, bu konuşmayı yaptığım bir, e, çok sevdiğim bir insanın bana söylediği şuydu. Hani dediğimde yani hani söyle bakalım sen nereden hani şey yapıyorsun? Çünkü o da hissediyor ama ım, ipuçlarını tam olarak e, şey yapamadı. Bunu sorguladığımda bana şey dedi, düşündü ve dedi ki ya dedi eskiden dedi insanlar hani birbirlerine seni seviyorum derlerdi ama şimdi dedi insanların bunu söylerken çok daha samimi olduklarını hissediyorum. Daha içten gör, söylediklerini, hissederek söylediklerini görüyorum. Yani resmen bir sevgi enerjisi, bir sevgi orası oluşmaya başladı insanlar arasında. Ve ben bunu hissediyorum açıkçası. Hani ben şu sıralarda sokaklarda çok daha fazla birbirine sarılan, öpüşen insanlar görüyorum. Yani <laughs> wow! <laughs> Ne kadar güzel bir şey. İnşallah, inşallah arkadaşlar bütün insanlığa, bütün insanlığa kendileri kadar, bütün insanlığa ve gezegenimize ve gezegenimizin üstünde yaşayan bütün varlıklara, hayvanlara, ağaçlara, bitkilere, mineraller bile e, hepsine, doğanın bütün unsurlarına, insanların kalplerine, insanların zihinlerine, hayır dualar eden bütün arkadaşlara yürekten dualar e, şükrediyorum, teşekkürler ediyorum. Çünkü sizlerin duaları sayesinde Ee, çok korkunç virajlardan döndük. Allah'ın izniyle bundan sonra gerçekten önümüz açık ve gitgide daha çok açılacak.